Herkese merhaba. Bugün Gratis'i gezeceğiz. Çok çok uzun zamandır gezmedik ve bana sürekli Gratis'i gez, Gratis'i gez diyenler vardı. <laughs> Artık bu videoda herhalde herkes bir rahatlamıştır. Son zamanlarda kullandığım ve çok beğendiğim ürünler var. Eğer görürsem onları kesinlikle tavsiye edeceğim zaten. Hiç uzatmadan böyle hemen videoya geçeyim diyorum. Keyifli izlemeler.
Şimdi ilk olarak böyle kişisel bakıma geldik. Beğendiğim ürünleri ve yeni çıkan eğer farklı ürünler varsa onları da göstereceğim. Yine şöyle ilk olarak Himalaya'yı göstereyim size. Bu scrublarını ben çok seviyorum bu arada. Ee, bunların fiyatları on yedi buçuk lira. Ben hatta şu beyazlatma etkilisini kullanmıştım. Gayet güzel, çok da memnunum. Ee, birazcık sert bir yapısı var. Ee, hafif böyle yumuşak şeklinde yaparsanız çok güzel olur. Gerçekten e, birkaç kullanımda beyazlatma etkisini görebilirsiniz. Tabii eski fiyatları gibi değil şu an on yedi buçuk lira ama mesela on T L üzeri alışverişine de e, beyazlatıcı on beş liraya kadar geliyormuş. E, yine çok böyle beğendiğim, hatta her zaman da söylediğim kremler de mesela şu an yirmi dokuz buçuk lira. E, kremine göre değişiyor, otuz iki buçuk liraya kadar düşmüş. Şöyle gösterebilirim. Yani kırışıklık karşıtı var, beyazlatma var, enerji veren var. Bir sürü seçeneği var. E, şöyle beğendiğim ürünleri göstereceğim. Yine. Bu aralar mesela Simple'ın bu peelingini kullanıyorum. E, bayağı kullandım böyle. iki hafta kadar kullandım. İnanılmaz güzel bence. Gerçekten dediği kadar pürüzsüzleştirici etkisi var. Ben çok beğendim. Bunun fiyatı mesela şu an otuz üç liraymış, indirimdeymiş. Hani bir tık pahalı olabilir ama ben mesela hatta BİM'den almıştım. İndirime geliyordu on sekiz liraya. Yine böyle oraları da takip edebilirsiniz. Daha uyguna bulabilirsiniz. Bir de Simple'ın yüz temizleme jeli var. Onları da çok beğeniyorum. Instagram'da hatta bu aralar göstereceğim zaten. Ona da bakabilirsiniz. Şu an bulamadım ama e, yüz temizleme jeline de bakabilirsiniz. O da gayet güzel. Böyle suratı yumuşacık yapıyor. Böyle gerçekten suratta böyle kayıyor. Şu an nerede bilmiyorum. Fiyatını da bilmediğim için söyleyemiyorum ama sizlere önerebilirim. Ve şöyle beğendiğim, kullandığım bir ürün Himalaya'nın. Ben de hatta bitiyor, yarım kaldı. Fiyatı şu an bunun on dokuz liraya kadar düşmüş. Eski fiyatı on üç liraydı ama art-, arttığı için güncel fiyatı, indirimli fiyatı on dokuz lira. Bu mesela yağ dengeleyici diyor ama şöyle farklı temizleme köpükleri de var. Bu da e, normal ve yağlı ciltler içinmiş. Nem özlü arındırıcı diye geçiyor. E, bir sürü farklı e, işlevi var. Ben bunu severek kullanıyorum. Hani buna da bakabilirsiniz. Eğer benim önerilerim size iyi geliyorsa, cildinize iyi geliyorsa önerebilirim. Daha önce de bunu çok göstermiştim. Şöyle yüz spreyi gül kuru diye geçiyor. Fiyatı on iki lira. Ben böyle buzluğa koyuyorum. Fıs fıs hemen sıkıyorum. Çok bir vaadi yok ama bence benim cildime gayet iyi geliyor. Hani gül cildine iyi gelmeyenler için önermiyorum ama e, bence güzel. Hani en azından birazcık gül suyu etkili de güzel bir e, cilt temizleme. Ben tonik olarak da kullanıyorum. Yani isterseniz tonik olarak da kullanabilirsiniz. Şöyle BeBeauty'nin organik ürünleri çıkmıştı. Böyle gece kremleri var, işte yağları, yüz serumu mesela, miseler temizleyici. Ben genellikle BeBeauty'nin gül özlü miseler suyunu çok kullanıyorum. E, ama hani eğer organik bir ürün arıyorsanız mesela kremleri yirmi sekiz buçuğa kadar düşmüş. E, serumları otuz dört İşte yirmi dört lira göz kremi varmış mesela. Eğer isterseniz organik göz kremi tercih edebilirsiniz. Mesela miseler suyu da şu an yirmi bir lira. Bence gayet uygun. Hani organik bir şey arıyorsanız BeBeauty'nin bu ürünlerine bakabilirsiniz. Şimdi kesinlikle çok önereceğim. Fiyatı elli dört lira. Simple'ın böyle su bazlı nemlendiricisi. Benim şu an evde var ve kullanıyorum. Gerçekten sabah akşam kullanıyorum. E, sıfır sivilce zaten hani Simple'ın da öyle bir vaadi var. Yani sivilce yapmayan. E, zaten İngiltere'nin bir numaralı markası. Kesinlikle öneriyorum. Güzel. E, zaten kaç mililitre? yüz yirmi beş mililitre. Bayağı gidiyor bu arada. Ben yazdan beri düzenli olarak kullanıyorum. İnanılmaz güzel. Çok beğeniyorum. Böyle cildimde hafif parlaklık hissediyorum. O yüzden hani bu nemlendiriciyi eğer fiyatını böyle çok göz ardı ederseniz kesinlikle öneririm. Mesela az önce gösterdiğim yüz temizleme jeli, pardon göstermediğim, önerdiğim yüz te-, temizleme jeli buydu. Ee, gösterdiğim krem de buydu. Mesela bu ikilisi yetmiş liraya geliyormuş. Hani böyle avantaj paketleri de var. Eğer isterseniz bu seti direkt alabilmenizi öneririm. Çünkü hani hem ikisi mevcut hem de daha uyguna geliyor. Şimdi böyle bu aralar bunu aldım. Farklı bir marka. Zaten şöyle göstereyim. Daha net görürsünüz. E, denedim. Çok güzel bir kil maskesi. E, mesela burada diyor ki arındırıcı diyor. Evet, bence de arındırıcı. Birazcık kuru ciltlere önermiyorum. Mesela ben yanak bölgelerime sürmüyorum. T bölgeme genellikle sürüyorum. Ama çok güzel, böyle yıkadığımda böyle sanki böyle sabunla yıkamışım ve gıcır gıcır hissediyorum. Ve ben vaatlerini gerçekten yerine getirdiğini düşünüyorum. İşte te-, derinleme, temizleme, cilde mineral desteği t-, sağlarmış ve tüm cilt tiplerine uygunmuş. E, bir denersiniz. Ben çok kuru ciltlere önermiyorum ama böyle T bölgesi yağlananlar için kesinlikle öneriyorum. E, bu aralar çok kullanıyorum, çok beğendim. Zaten farklı bir ürün almak istemiştim. Fiyatı da dokuz lira ama bir sürü çeşidi var. Ben bunu kullanıyorum şu an. Diğerlerini de göstereyim, belki onlara da bakarsınız. Şöyle mesela başka kil maskesi var, Tea Tree diye. E, şöyle narlı var. E, bunlar da mesela farklı bir kil maskesi ve özellikleri mesela bunların daha farklı vaatleri var. Yine böyle internetten bakarsınız, hani cildinize göre, e, bunları da tercih edebilirsiniz. Benim kullandığım gayet güzel bir kil maskesiydi. Hani belki bu öneriyle bunları da tercih edebilirsiniz. Fiyatı da dokuz lira, hiçbir şey ve tüpü bayağı büyük. Çok uzun süre gider diye düşünüyorum. Yine böyle birkaç tane yağ göstereceğim. E, Gratis'te bir sürü çeşitli yağlar var eğer isterseniz diye. Fiyatları böyle on lira, yedi buçuk lira. Mesela lavanta yağı var, çay ağacı yağı var. Sivilceler için gayet etkili mesela. E, bu jojoba yağı. Bu da mesela ciltler için çok güzel diye duymuştum yanlış hatırlamıyorsam. Biberiye yağı var. Kesinlikle öneriyorum. Bunu mesela ben selülitler için kullanıyordum. Böyle, e, bacaklarınıza birazcık kıl fırçalarıyla masaj yaptıktan sonra çok güzel, çok etkili. Hafif böyle karıncalanma etkisi yaratıyor ama bence gayet güzel. Ben bunu susam yağıyla kullanıyordum ikisini bir. Bunun yerine Hint yağı da tercih edebilirsiniz yanında. E, ikisini bir kullanırsanız daha güzel bir etkisi olur. Hem besler hem de böyle birazcık kılcal damarları açar, kan akışını sağlar. Önerebilirim. Böyle bir sürü çeşitli yağlar var. Bunları hiç göstermemiştik mesela. Şöyle tatlı badem yağı var mesela. Fiyatları yedi lira, beş lira. Hani etkilerini bilmiyorum şimdi markayı bilmediğim için. Ben genelde böyle şeyleri aktardan alıyorum ama ne belki buradan denemek isterseniz, fiyatı daha uygun bir şey buradan bakmak isterseniz diye yağları görmüşken gösterelim dedik.
Şöyle kaş kirpik yağı var. Bunun fiyatı ne kadarmış? Bakıyorum. Bunun fiyatı on altı buçuk lira. Bilmiyorum şu an vaadini ama farklı bir marka. Hani belki araştırıp yorumlara da bakabilirsiniz. Görmüşken uygunu olduğu için göstermek istedim. Fiyatı on altı buçuk lira. Yine böyle aslında gösterdim bunları da daha çok ama el kremlerinin fiyatları on üç yetmiş beş, on iki lira, yine on üç liraya kadar düşmüş. Mesela Nivea'nın bu kremleri yirmi bir lira ama bir kirazlısını kullandığımda gayet güzeldi. Bunun etkisini bilmiyorum ama e, jojoba yağıyla e, yapılmış. Mesela şunu çok öneriyorum. Bunun fiyatı mesela e, dokuz lira. Ben genellikle büyük boyunu kullanıyorum ama hani böyle çantayı alçık kesinlikle öneriyorum. Çatlamış eller için, egzamalı olan eller için çok çok öneririm. Ve böyle hafif böyle yapışkan duruyor bir beş dakika ama sonrasında çok güzel, yumuşak ve toparlıyor elleri. Hatta şu an bile mesela sürsem gayet güzeldi. Gayet güzel bir şekilde nemlendirir. Bunu çok çok öneriyorum. Philips'in şöyle krem allıkları var. Şu an iki rengi kalmış ama bir sürü rengi vardı. Fiyatı şu an otuz iki yirmi beş kuruş. Ee, ben videoda görmüştüm. Bayağı yoğun bir allık ve ben krem allıkları bir tık daha seviyorum böyle. Yani çok, çünkü pudra allıklar hemen uçuyor ama krem allıklar biraz daha ciltte kalıyor. Fondöten sürmeseniz de krem allık hani sürüp çıkabilirsiniz. Çok canlı ve tatlı gösteriyor. Şöyle küçük, e, bayağı küçük, kaç on mililitre ama hani yoğun olduğu için azalıp çok uzun süre kullanabilirsiniz. Fiyatları otuz iki buçuk lira. E, şu anki iki rengi var elimde. Onları göstereyim size. Ve şöyle Beaulis'in rujları var. Şöyle göstereyim. Hani hangisini alırsınız bilmiyorum ama fiyatları on yedi lira. E, yine bu aralar çok görüyorum. Hani tercih ederseniz, bilmiyorsanız fiyatlarını eğer hani dışından anlayabilirsiniz on yedi lira. Şöyle fondötenleri var. Ben daha önce kullanmıştım. E, güzel hafif bir yapısı var. Çok yoğun bir yapısı yok ama fiyatları yirmi dört buçuk lira. Az. Hani yine numarasını gelip seçebilirsiniz kendi cildinize göre ama e, ben beğenmiştim. Eğer hafif kapatıcılı bir ürün istiyorsanız bunları önerebilirim. Marka var. Böyle far paletleri çok güzel. Bunların fiyatları e, kırk dokuz buçuk lira. Ben daha önce hiç kullanmadım bu arada. Sadece renklerini çok beğendiğim için şöyle görebilirsiniz. Farklı renk çeşitleri var. Hem böyle simli hem de böyle mat e, bitişli renkler var. Belki tercih edersiniz diye göstereyim. Mesela pudraları var şöyle farklı renkleri. Bunlar da yirmi yedi buçuk lira. Yine böyle uygun fiyatlıya kaçıyor. Mesela şöyle e, mat rujları varmış. Ben ambalajını çok beğendim. Böyle kare şeklinde geliyor. Fiyatları böyle yirmi dört buçuk liraya kadar. E, indirimli güzel. Hani bir bakarsınız. Yeni bir marka, belki merak edenleriniz varsa diye gösterelim istedik. Hemen hemen böyle kırk elli lira arası ama uygun fiyatlı ürünler. Mesela Mary Lou'nun e, highlighter'ı var. Ben çok beğeniyorum. Yıllardır da hala bende var. Çok güzel bir highlighter. Zaten bir zamanların böyle favorisiydi. Şimdi bir sürü çeşidi var ama şu anki fiyatı mesela yüz on yedi liraya kadar düşmüş ama kesinlikle öneririm. Hani ben buna bu parayı veririm alırım diyorsanız kesinlikle öneririm. Şöyle Hot Mama'sı var. E, bu da güzel bir bronzer. Hani koyu bir bronzer. Bunun fiyatı da mesela yüz bir liraya kadar düşmüş. Allıkları da var. E, bakayım onlara. Fiyatlarını söyleyelim. Da fiyatları değişiyor. yüz bir lira, yüz on yedi lira, yüz dört lira. Hani hangi ürünü istiyorsanız, cildinize hangisini daha çok beğeniyorsanız Fiyatlar hemen hemen şu şekilde zaten. Böyle e, güzel far paletleri var. Küçük hem de minik. Bunlar mesela on yedi buçuk, yirmi altı buçuk rengine göre değişiyor sanırım. Çok öneririm. Bende renkleri var zaten. Çok beğeniyorum. Bayağı kalıcı. Hatta parmağınızla sürerseniz daha kalıcı. Hani görmüşken yine önereyim. Fiyatını da görün istedim. Şu ürünü çok beğenerek kullanıyorum. Ben hatta bunun bronzerını kullanıyorum. E, bronzerı mesela altmış dokuz buçuk yani yetmiş liraya yakın. Bu highlighterları da zaten yine aynı fiyattaymış. Ben çok beğeniyorum. Yine böyle hafif güzel kokuları var ama bronzerını kesinlikle öneririm. Çok yoğun bir bronzerı var ama böyle numaraları değişiyor. Kendi cildinize göre de tercih edebilirsiniz. Bunların fiyatları da mesela yetmiş liraya kadar düşmüş. Fırça takıntım vardı bir ara. O yüzden böyle Nascita'nın ürünlerini göstereceğim ve kesinlikle öneriyorum. Ee, yine böyle hani teker teker göstermeyeyim ama hemen hemen fiyatlarını göstereyim. İşte otuz iki buçuk lira, on altı lira, şöyle hafif far fırçaları on dokuz lira bulabilirsiniz. Şöyle fondöten fırçası kırk sekiz lira. Hani Nascita'nın biraz ürünleri pahalı ama güzel mesela. Bu mesela aydınlatıcı ama ben bunu hafif allık niyetine de kullanıyorum. Çok güzel bir fırçası var. E, bunun fiyatı da yirmi bir lira. Çok beğendiğim bir tane, e, kapatıcı sürerken kullandığım bir fırçası var. Bulursam onu göstereceğim. Normalde göz altıma sürdüğüm kapatıcıda kullandığım bir fırçası var. Hani belki Instagram'dan sonra öneririm ama hani gelip gratis'e sorarsanız gözaltı için önerirler. Onun da fiyatı herhalde şu an on altı yirmi bir lira arasıdır. Kesinlikle öneririm. Bir arama paylaşayım numarasını. Hani çok güzel böyle hafif yumuşak darbelerle kullanabilirsiniz. Zaten fırçalar böyle çok yumuşacık, çok da güzel ürünler. Yine Eclipse'in de fırçalarını çok aldım. Fiyatları mesela yirmi lira. Ben tabii eskiden daha uygunu aldım ama yirmi lira, on iki liraya highlighter fırçaları var. Yine böyle far fırçaları var. Ee, çok kalmamış olsa da on dokuz liraya, işte yirmi dört, yirmi beş, e, o civarlarda daha uyguna var. Ama hani bu fiyatlarda Nascita'da var. E, ben Nascita'yı almanızı öneririm. Hemen hemen aynı fiyatlar. bir iki lira fazla çok önemli olmaz. Önemli olan iyi bir fırça olması. Mak-, makyajı çünkü çok farklı gösteriyor. Şimdi en çok fiyatı artanlar ve benim en çok severek kullandığım ürünler rolonlar ve, e, spreyler. E, sık kullandığım rolonu yine gösteriyorum biliyorsunuz. Fiyatı otuz iki lira ama Nivea'yı da göstereyim. Nivea'lar mesela yirmi beş liraya kadar düşmüş. E, ben mumlu kullanıyorum ama böyle sulu tercih ediyorsanız bunların fiyatları yirmi iki yirmi beş civarı. Şöyle spreylerini tercih ederseniz mesela avantajlı boylar var. Bunlar otuz bir lira yetmiş beş kuruşa kadar, e, düşmüş diyeyim. Eski fiyatını artık baz almayayım. Yine Nivea'nınkiler tabii ki daha uygun yirmi beş liraya. Hani ben Rexona'dan çok memnunum. Hani eğer ben Rexona değil de işte Nivea ya da farklı bir bakıyorum. Dove mesela, Dove'u da gösterelim. Dove da mesela yirmi dört yirmi beş liraya kadar düşmüş. Hani farklı marka kullanıyorum derseniz fiyatlar hemen hemen, e, Rexona'dan tabii ki daha pahalı ama Nivea'lar yirmi beş lira arası gidip geliyor. Daha önce hiç görmemiştim. Şöyle Bee Beauty'nin doğal deodorantları çıkmış. Mumlu değil sanırım, sulu diye tahmin ediyorum emin olmamakla birlikte. Bunların mesela fiyatları on üç yetmiş beş, hem doğal hem de uygun istiyorsanız böyle bir şey öneririm.
Şimdi şöyle, eğer videolarımı izlediyseniz hem YouTube'a hem Instagram'a da böyle kısa çektim. Oradan da bakabilirsiniz. Kaş kirpik boyaları var. Ben zaten bu ürünün boyasını kullanıyorum. Benim kullandığım bilek zaten. Ama böyle hafif sarışın, e, kızıllar için hani bu rengi önerebilirim. Çünkü bu daha kahve. Mesela ben bunu kullansam bana olmaz. O yüzden koyu bir görüntü istiyorsanız benim cildimde, benim rengimde olanlar siyahını öneririm. Mesela bunun fiyatı yirmi üç lira yetmiş beş kuruş. Şu an indirimde, kesinlikle tavsiye edebilirim. E, ben zaten yakın zamanda da kaşımı boyamıştım. Şu an geçmiş olabilir çünkü çok tutmadığım için. Ama kesinlikle öneriyorum çünkü bayağı güzel bir kalıcılığı var. Mesela az önce kil maskesi göstermiştim ya. Bunların böyle maskeleri var. Onları göstereceğim. Maskeleri şu şekilde. Yine benim aldığım arındırıcı kafe var. Aloe veralı olan var. Şu çaylı muhtemelen. Bir sürü kil maskesi var. Bunların mesela fiyatları dört buçuk lira. Eğer böyle kullan at bir şey istiyorsanız, böyle kullan at biraz daha uygun derseniz, ama onun fiyatı da uygundu. dokuz lira bir şeydi. Ee, bunu da önerebilirim. Maskelerini yeni gördüm. Görmüşken de böyle gösterelim istedim. Yine böyle uyguna maskeler var. Ee, şöyle Bee Beauty'nin bir sürü çeşitli, artık hangisini tercih ederseniz sekiz lira altı liraya kadar düşen maskeleri var. Benim genellikle e, Bee Beauty'nin bir tane uyku maskesi var şu. Ben bunu çok beğeniyorum. Güzel bir matlık ve pürüzsüzlük sağlıyor diyebilirim. Mesela bunun fiyatı altı yetmiş beş. Böyle ikili şekilde satılıyor. Ee, ben bu arada e, maske olduğuna bakmayın, şey olarak geliyor. Krem tarzı çıkıyor. Hani böyle bir tanesi fazla geliyor. Yarımını kullanıyorum. Yarımını öbür gün ya da işte birkaç gün sonra kullanıyorum. Öyle de kullanabilirsiniz. Bozulmuyor zaten. Emin olabilirsiniz. E, yine böyle maske fiyatları da gayet uygun. Şöyle avantajlı paketler var. Geçen gün aldım ama hala <laughs> kullanamadım. Kullanayım bari bu hafta sonu. Ee, şöyle üçlü maske. Yine Bee Beauty'nin ürünleri. Ee, birkaç tane maske var ama önünde şu maskesi var. Ortada hangisi var bilmiyorum. Arkasında da e, beyazlatıcı kağıt maskesi var. Bunun fiyatı da mesela dokuz yetmiş beş. Böyle üçlü alıp avantajlı bir şekilde de kullanabilirsiniz. Şöyle Blistex ürünleri indirime girmişken hemen göstereyim istiyorum. Çünkü fiyatları mesela bunun yirmi iki buçuk lira, bakayım. Aynen yirmi iki lira yirmi beş kuruş. Şöyle de bakabilirsiniz. Eğer hani böyle değil de şu tarz bir şey istiyorsanız böyle daha kolay sürüm yirmi iki yirmi beş liraya kadar düşmüş. Bir sürü bu arada dudak bakım ürünleri var. on dört lira. Şöyle Vaselin'in ürünleri var. Yine on yedi lira. Bayağı indirimde. Ben Blistex'i çok severek kullanıyorum. Genellikle de her zaman bunu alıyorum. Elimle sürüyorum. Ee, güzel. Hem çatlamış dudakları da çok güzel onarıyor. yirmi iki lira şu an çok çok uygun. Genel fiyatları otuz iki lira. Evet, tahminim doğru. Ee, otuz iki liradan yirmi iki liraya düşmüş. Ee, zor indirime giriyor. Girmişken de kesinlikle öneririm. Şöyle kullandığım Morfose markası var. İndirimde değil şu an. Zaten çok sık da indirime girmiyor. Fiyatı şu an yirmi beş lira. Ama şöyle şampuanı var eğer kullanırsanız diye. Ee, bu kolajen içerikli sanırım. Fiyatı on yedi lira. Hani bakarsınız. Yine şöyle Morfose'un farklı şampuanları da var.
Bunun içeriği tuzsuz şampuan olmasıymış bu arada. Bunun fiyatı da on sekiz buçuk lira. Yine şöyle farklı, e, şampuan var. Bu da on yedi buçuk lira ama böyle saç spreyleri şu an yirmi beş lira, çok indirime gelmemiş. E, çok da düşmüyor ama Morfose markasını seviyorum. Özellikle şu ürününü çok kullanıyorum. Küçük boyunda alıp böyle dışarıdayken hemen fıs fıs sıkabiliyorum. E, kokusu kalıcılığı gayet güzel. Benim şampuanım bu bu arada. Çok birkaç kutu bitirdim. Hatta bitirenlere bile koydum. Şu an bunun fiyatı mesela yirmi dört buçuk liraymış. Ben çok seviyorum gerçekten. Ee, güzel bir yumuşak his bırakıyor. Zaten ben artık eskisi gibi böyle bir iki kere şampuanlamıyorum. Bir kere saçımı şampuanlasam yetiyor. Çok da önermiyorum artık eskisi gibi saçı şampuanlamayı. O yüzden Pantene ürünlerini de seviyorum. Yine şöyle bakın saç bakım kremleri şu an yirmi bir lira kadar. Şampuanları da zaten hani değişiyor. on sekiz lira, yirmi dört lira arası değişiyor. Yine Elidor'un fiyatları da mesela, e, saç bakım kremleri çok uygun, on bir lira. Hatta saç şampuanları da yirmi lira kadar, e, düşmüş. Şöyle farklı seçenekleri de var. İsterseniz bunlara da bakabilirsiniz. Fiyatları zaten mevcut. Bu ürünü çok severek kullanıyorum bu arada. Çok güzel bir yumuşaklık katıyor. Ee, kıvırcık saçları da kullanabilirsiniz. Böyle ıslak bir şekilde bırakabilirsiniz. Ama kurutunca bende çok dümdüz bir etki yaratıyor. Zaten Hindistan cevizi ve durulanmayan bir saç bakım kremi. Bunun fiyatı şu an on iki buçuk lira. Bunu kesinlikle öneriyorum. Markayı hatırlarsınız. Çok kullandım. Hatta keratin özlü şampuanını kullandım. Yağlarını kullandım. Fiyatları artık çok arttı. Eskisi gibi uygun değil. Biz çok uygun alıyorduk. Bunun fiyatı mesela şu an altmış sekiz lira. Yine şöyle farklı argan yağlı olanları var. Şundan var. E, bunların da fiyatları altmış sekiz liraya kadar düşmüş. Keratin özlüyü sevmemin sebebi hem çok güzel kokmasıydı. Çok tatlı bir kokusu var ve kalıcı bir kokusu var. Hem de keratin olduğu için saçlarım daha düz bırakıyordu. Aslında yapısı da düz ama, e, daha hızlı mı düzleşiyordu diyeyim, öyle söyleyeyim. Hani kuruttuğumda daha düz bir hali vardı eskisinden. Fiyatları tabii artmış ama şu an altmış sekiz lira. Hani kullanmak isterseniz diye yine önerebilirim. Hani yeni bir şampuana geçmektense şu anki şampuanım bittikten sonra hani tekrar buna geçebilirim. Bunları da daha önce göstermiştim. Bu da çok uzun süre gidiyor, ee, ve çok güzel. Yine keratin özlüsünü kullanıyordum düzleştirme etkili olduğu için ve çok güzel bakım sağlıyor. Şu an mesela bunun fiyatı yirmi üç lira. E, alıp bunu çok uzun süre kullanabilirsiniz. Kesinlikle öneriyorum. Argan yağlısı var. Onlara da bakabilirsiniz. Geçen gün mesela evde şansa bala bir tane bulduğum kalmış yani. O zamanlar on bir liraya almıştım. Şu an fiyatları yirmi üç liraya kadar çıkmış. Yine böyle arganlısı var, keratinlisi var. Şunun adını tam ha, koka-, kokonat yağlı, Hindistan cevizli olanı var. Ee, bakabilirsiniz. Bence bunlar da çok uzun süre gidiyor. Hani uçlarına ıslakken sürebiliyorsunuz. Ee, bu markayı çok seviyorum. Zaten gönül rahatlığıyla öneriyorum. Şöyle seyahat boy ürünler var. Dediğim gibi mesela bunu alıyorum. Hatta şu an çantamda var bir tane. Bunun fiyatı dokuz lira ama indirime giriyor. beş liraya kadar düşüyor. Mesela bu Morfose indirime sokmuş. dört liraya kadar indirmiş. Şöyle Urban Care'in bu yağı var. Evde de bende var bu arada. Bu mesela dokuz yüz yetmiş beş çok uygun. Hani çok uzun sürede gidiyor yağ bazlı ürünler. Hani ıslak saça uygulandığında çok güzel etki bırakıyor çünkü. Yine şöyle B Beauty'nin ürünleri var. E, sabunlar var.
Diş macunları, her şey var. Seyyah bu ürünleri de şu an çoğu indirimde diyebilirim. Yine bunlara da bakabilirsiniz. Saç boyaları da yüzde elliye kadar indirimde. Ee, mesela şöyle kolestonlar otuz liraya kadar düşmüş. Bakıyorum farklı Deluxe'ler mesela otuz iki lira şu an. Şöyle hızlıca geçiyorum çünkü çok da hakim değilim buraya. Ee, şu Deluxe Color diye bir yeni marka çıkmış. Bunlar mesela şu an on bir lira. Ee, Koleston'un ürünlerine bakıyorum. Koleston'un şu an mesela ürünleri biraz daha az mililitresi olanlar on altı lira. Yine saç bakım ürünü, hani saç boyaları da yüzde elliye kadar indirimli. Hani boyanıza göre de internetten bakabilirsiniz.
Videomuz da bu şekildeydi. Çok uzun zamandır bekleyenler vardı. Umarım bu video onların işine çok yarar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.